Aziz Çadırcı.
Nedir?
Hocam ben şizofreniyim. Bu Urfa'ya iyi doktorlar gelsin. İki tane doktora rast geldim, onlar benim hayatımı kurtardı. Şimdi yani Urfa'ya güzel huzur evleri yapsınlar. Urfa'ya, Urfa'ya engelli bakımı yapsınlar. Ben engelliyim. Yani benim zaten hayatım kaymış. Engelli insanların zaten hayatı kaymış. Yani Urfa'ya huzur evi yapsınlar. Belediye yapsın, vali yapsın. Annem hasta mesela, ben anneme bakamıyorum. Güzel huzur evleri yapsın. Yani bu güzel hastaneler. Ee, İstanbul'da, Ankara'da ne varsa Urfa'da da olsun. Evet. Evet. Yani Urfa, Urfa güzel bir yer. Ben toprağımı da seviyorum. Vatanımı da seviyorum ama yani bu elli senedir ben elli iki yaşındayım. İki tane iyi doktora rast geldim. Diğerleri boş. Evet, iyi doktorlar gelsin Urfa'ya. Huzur evi yapılsın. Yani ben annemle kalıyorum, annemi de bırakamıyorum. Anneme bak, yani bak, güzel huzur evleri yapsınlar. Evet. Urfa, Urfa güzel bir yerdir. Yani Urfa, Urfalıyım, ben gurur duyuyorum. Evet, yani dışarıda ne varsa Urfa'da da olsun. Yetersiz, iyi doktorlar gelsin. Ben iki doktorun sayesinde iyi oldum. Evet, ben şizofreniyim. Ruh ve sinir hastasıyım. Çok şükür iyiyim. Emekliyim. Evet, çok şükür, evet. Geçimimi emekli maaşımla yapıyorum. Kardeşlerimin durumu da iyidir. Allah muhtaç etmesin yani kardeş. Kardeşe de muhtaç etmesin. Annemin durumu, annem ayakta evde geziyor ama annem yaşlı yani. Bir gün var yarın yok yani. Evet, annem öyle. Evet. Sağlık sorunu böyle güzel şey olsun yani, güzel hastane olsun, güzel doktorlar olsun. Ben bunu istiyorum yani. Evet. Şizofreniyim. İşte aylığım var, param var, hamdolsun param var. Evlenmek istiyorum, korkuyorum yani. Evlenmekten de korkuyorum. Bir he diyorum, bir yok diyorum. Valimiz iyidir. Allah yanından razı olsun. Yani Urfa'ya hizmet etsinler yani, evet.
Ne gibi hi- hizmetler bekliyorsunuz?
Ya güzel huzur evleri yapılsın, güzel bakım yerleri yapılsın. Yaşlı kadınları yani hastanede kızıyorlar, bağırıyorlar, çağırıyorlar. Huzur evlerinde yaşlı kadınları dövüyorlar belki ya. Evet. Yok, onlar kötü davranmıyorlar, bu huzur evlerindeki kişiler kötü davranıyor.
Peki siz hiç gördünüz mü hocam kötü de?
Görmedim, görmedim, duymuşum yani, evet.
Evet, Urfa güzel bir yerdir. Yani peygamberler şehridir. Urfa yani çok insanın kahrını çekmiştir yani, evet. Urfa'da belediye bir şey yapsın, bir güzel bir yer yapsın. Yuvası olmayan gidip orada kalsın. Güzel olsun ama. Ama güzel olsun. Evet. Yani belediye başkanımızdan bunu istiyorum. Evet. Çok abi çok. Sokakta yatıyor. Kimse bakmıyor. Ben şahsım olarak kaç tane fakire yelek almışım. Pantol almışım. Yani belediye bunun üstüne düşsün abi. Büyük bir yer yapsın, yuva, yuvası olmayan gidip orada kalsın. Evet, ben madde bağımlısı falan değilim. Ben ruh ve sinir hastasıyım. Madde bağımlısı çok abi, çok. Madde bağ ben madde bağımlısı demiyorum. Ben normalde evi yuvası olmayan insanlar için bir yer yapılmasını istiyorum.
Evsiz.
Evet, evsizlere, evet.
Evsizlere yuva. Sokakta kalmasınlar.
Sokakta kalmasınlar, evet. Kahvenin önünde yatıyor, dergahın önünde yatıyor. Yani her yerde yatıyor yani, sahibi yok onun. Evet. Sahip çıksınlar yani. Valimiz, Cumhurbaşkanımız bunlara sahip çıksınlar yani. Evet. Ben annemi seviyorum. Annemi çok seviyorum. Annem, annemden kopamıyorum. Anneme hizmet ediyorum, şey ediyorum. Benim moralim neşem iyi ama ben şizofreniyim. Yani şizofreni tehlikeli bir hastalık değildir. Sadece hızlı düşünmektir. Evet.